Bence şöyle düşünüyordur. <laughs> Onu da şimdi Özgür hatırlattı, eksik olmasın. Yani bu, bu dönüşleri, U dönüşleri, yani böyle keskin dönüşleri her zaman yaptığı için kendini tutarlı görüyor olabilir. Şimdi özetleyeyim konuyu, ya neden bahsediyorsun diye. Erdoğan Katar'da Dünya Kupası açılışına davet edildi. Ee, Katar e, Prensi Şeyhi tarafından ve orada dünya liderleri de vardı. Anladığım kadarıyla önceden hesap edilmiş, biçimlendirilmiş, aracı olarak da Katar emirinin e, arada olduğu e, bir e, karşılaşma töreninden bahsediyoruz. Mısır'ın, e, ilişkilerimizin bozuk, bozuk olduğu Mısır'ın lideri de oradaydı. Abdülfettah El Sisi'den bahsediyorum. Yanlış söylemeyeyim, ismi de Abdülfettah El Sisi'den bahsediyorum. Ve iki lider bir araya geldi. Onları bir araya getiren de e, Katar emiriydi. Böyle el sıkıştılar. Erdoğan hatta elini elinin üstüne koydu böyle. Yani sıcak bir karşılama oldu. Merhaba dendi. Ee, işte heh, şuradaki görüntü. Ortadaki e, Katar emiri. Dünya Kupası'nı düzenliyorlar. E, bana göre solda Sisi var. Erdoğan'ın nefret ettiği, bak harbiden nefret ettiği isimlerden biri. Nereden e, bildin diyecekseniz bir videomuzu hazırlayalım. E, o videoda gelsin ve böyle el sıkıştılar, ne haber dedi. O da iyiyim diye söyledi.
Asla kabul etmiyorum.
Şimdi Erdoğan'ın geçmişte söylediği söz.
Etmem de. Neden? İşte bunlardan dolayı. Neden? Halkının yüzde elli iki oyunu almış olan bir Mürsi'yi ve arkadaşlarını cezaevine mahkum eden bir antidemokratla karşı karşıya gelmem. Onunla aynı masada oturmam.
<laughs> Ya işte bakın böyle bir Erdoğan'dan bahsediyor. Aynı masaya oturmadı ama. Evet, ayakta elini sıktı. Masaya oturmak doğru. Ee, orada masaya oturmuyor <laughs> yani Erdoğan. Orada elini sıkıyor sadece. Tabii sıcak bir karşılama var. Ee, o fotoğrafı gördüğümde aslında gerçekten insan üzülüyor. Yani ya ben böyle bir ilkesiz bir politikacıyım. Ben utanıyorum. Ben gerçekten utanıyorum ama Erdoğan yaptığı hareketin doğru olduğunu düşünüyor. Çünkü bunun istikrarlı bir davranış olduğunu, geçmişte bozulabilirim, bugün geldiğinde barışabilirim, yine bozulabilirim, yine barışabilirim. Ha, ama işte yapabilirsiniz. Ülkelerle ilişkiler tabii ki e, e, çatışma ortamına girebilir, ne bileyim tartışma ortamına gelebilir, ilişkiler bozulabilir ama böyle olmaması gerekiyor. Yani her şeyin bir sıralamasının veya bir zamanının olması gerekiyor ve e, geçmişte ve bu kadar da ağır konuşulmaması gerekiyor. İleride barışacağım biliniyor. Çünkü artık dünya birbirine muhtaç. Bundan üç yüz yıl önceki dünya, dört yüz yıl önceki dünyadan bahsetmiyoruz veya yüz yıl önceki dünyadan bahsetmiyoruz ki ilişkilerin sıklaştığı, küresel, küresellikten bahsettiğimiz e, bir dünyadan bahsediyoruz. Artık ülkeler iç içe. Dünya bir tane ama ülkeler iç içe oldu. Tıpkı haritalardaki gibi, yani sadece sınırlar var. Ee, şimdi Mısır için herkes sussa bile biz susmayacağız. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır sözünü söylemiş. Sen yıl kaç? iki bin on üçten bahsediyorum ha. İlişkiler de aşağı yukarı dokuz on senedir e, kötü. Peki neden kötüydü? Onun da hatırlatmasını ben yapayım. Birazdan ikinci videoyu da hazırlayalım Ahmetciğim. Orada biliyorsunuz Mursi halk oyuyla seçildi. Daha sonra da bu darbeci general Sisi, gerçekten de darbeci. Evet, ülkesinde darbe yaptı ve e, Mursi'yi koltuğundan indirdi. Dar, darbe yaparak indirdi. Daha sonra da Mursi zaten biliyorsunuz cezalandı, ceza aldı, cezaevindeydi. E, Mursi dediğimizde de aklımıza gelen Müslüman kardeşler oluyor tabii ki. Kafaca ve dünya görüşü olarak da Erdoğan'ın desteklediği bir isimdi Mursi. O iktidara geldiğinde Erdoğan AK Partisi çok mutlu olmuştu, hatırlayacaksınız. Şu işaret, Rabia işareti oradan kalmadır. Bu işaret. Ve Erdoğan yola çıktığında veya meydanlara çıktığında veya gruplarla bir araya geldi hep bu işareti yapar. Rabia işaretini yapar. Peki bundan sonra bu Rabia işaretini yapacak mı? Bilmiyoruz. Peki bu Rabia ve geçmişte Mursi ne düşün? Yani şimdi Allah rahmet eylesin tabii de yani acaba e, o fikriyatın peşinden gidenler Erdoğan'ın bu görüntüsü a, karşısında ne düşüneceklerdir? Yani onlar, sizler Erdoğan'ı tanımadığınız için bizler Erdoğan'ı tanıyoruz en azından. Buna hazırlıklı olmanız gerekirdi. Güvenmemeniz gerekiyor. Erdoğan tipindeki siyasetçilere güvenilmemesi gerekiyor. Çünkü prensipler üzerinden siyaset yapmıyorlar onlar. Onlar günlük gelişmeler üzerinden tam bir politikacı. Eğer ilkeli siyaset yapılsa zaten Mısır'la da bu duruma gelinmez. Suudi Arabistan'la da, Birleşik Arap Emirlikleri'yle de, geçmişte Amerika'yla da, Rusya'yla da bu duruma gelinmez. Şimdi verelim diğer e, Sisi ile ilgili geçmişte yaptığı, iki bin on dokuz yılında yapmış olduğu e, konuşmaya.
Kardeşlerim, işte pazar günü Sisi mi diyeceğiz, Binali Yıldırım mı diyeceğiz?
iki bin on dokuz yılında belediye seçimleri vardı.
Mesele bu kadar önemli.
İşte bak mesela bazıları, Cihan mesela şu anda küfür etmiş bana.
Değerli kardeşlerim, işte pazar günü
Alabilirsin, yeter bir tanesi. Peki.
Sisi mi diyeceğiz, Binali Yıldırım mı diyeceğiz?
İşte bakın ben bunları hatırlattım diye bir tanesi küfretmiş şimdi. Yani o filtreye de takılmamış. Ve maalesef e, zannedersem ismi Cihan diye bir arkadaştı. Cihan arkadaş, yani sen bana küfredeceğine sen bu sözleri sorgula. Ha, edebilirsin tabii ki. Küfretme hakkın da var bana. Yani ben şimdi buradan gördüm bunu. Gider e, hukuki anlamda bunun başvurusunu yaparım. İsmini de gördüm orada. Tamam mı? Ama sen bana bu, bu şekilde küfür edebilirsin. Tamam mı? O özgürlüğünü kullanıyorsun. Artık o özgürlük aslında kullanılmaması gerekiyor da ama sen onu bir özgürlük olarak görüyorsun ve alenen o yerde küfür ediyorsun bana. Bir şey demiyorum. Ama bak küfretme kabiliyetin var. En azından böyle düşünebiliyorsun.
Düşünebiliyorsun. Demek ki şu cümleleri de düşünmen gerekiyor, sorgulaman gerekiyor. Cihan ve Cihan gibi düşünenler. Ben işte böyle ilkesiz insanları, ilkesiz politikacıları size anlatmaya çalışıyorum. Siz çok sevebilirsiniz bu zihniyeti veya bu zihniyetin eserlerini ama sorgulamanız da önemli. Eğer sorgularsak bizler bir yerlere gelebiliriz. Geçmişte ben de eğer sorgulamazsam bir şeyleri bana bunu mutlaka hatırlatın. O yüzden e, çalışan kafa sorgular. Onu söyleyeyim. <laughs> Küfür etmeyi bir yana bırakın. İspatla sana inanalım demiş Hayrettin. Herhalde karşılıklı bir atışma var oradan. Kötü söz sahibine aittir Sarıgül. Çok doğru, haklısınız. Ee, insanlar maalesef unutmuyorlar geçmişi. Unutmamak gerekiyor. Unutturmamak gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Ee, Sisi ile önümüzdeki günlerde çok daha fazla e, münasebetin artacağını söylüyor, e, tahmin ediyorum. Ali Babacan da haftalar önce şey demişti. Sisi ile Mısır'la görüşmeler yapılıyor demişti. Ama burada yazık olan ne biliyor musunuz? Siz üzülüyorsunuz. Yani yani geçmişte Binali Yıldırım'ı şimdi ortada bıraktınız bak adamcağızı. Ee, orada yine geçmişte bir kitleyi Sisi'ye veya Mısır'a düşman ettiniz. Sisi'ye değil düşman ettiniz bir kitleyi. Ee, ve o seçim meydanlarında seçimler yaklaştıkça o insanları peşinizden sürdürmek için ve e, böyle e, bizim toplumumuz da seviyor içeride ve dışarıda gerginliği, o one minute demeyi, high tweet demeyi filan, mahallenin yabancı kabadayısı gibi böyle, yalancı kabadayısı gibi. Ondan sonra böyle davrananları da seviyor, efevari çıkışları da seviyor. Yani bir şey çıkmıyor altından ama insanlara hedef gösteriyorsunuz. Bak o seçimlerde İmamoğlu'nu hedef gösterdiniz, C H P'ye hedef gösterdiniz, İyi Parti'ye hedef gösterdiniz. O tarafa oy verecek insanları terörist yaptınız. E ne oldu şimdi? Teröristin gittin elini sıktın.